Ben pardon girdim böyle de hani sen yokken bunları bırakmak için. Ağrı kesiciyle merhem. Elin şey ya.
Teşekkürler.
Sen niye yiyorsun onu?
İnanmayacaksın ama bunun lezzeti yanığında.
Nasıl oluyormuş?
Şöyle oluyor. Anacığım böyle bir şey yaktığında kafam yerinde değil. Daldım gittim derdi.
Hı.
Yani bu aslında yanık kek değil. Dertli kek.
Dertli.
Senin derdin geçmiş.
Ha.
Lezzetini de arttırır. Dene istiyorsan.
Deneyeyim.
Dene.
Timur, uygun musun?
Hı mı?
Hayır değilim.
Hı.
Ya müsait değilim diyorum Derya. Ne oldu Derya?
Tamam ayaktasın işte, konuşmamız lazım, önemli.
Yorgunum, yatacağım. Manyakça bir gün geçirdim zaten. Yarın konuşuruz.
Şimdi konuşacağız, iki dakika sonra dinlenir. Evet. Kimmiş adamlar?
Adamların bizimle, yani sizinle alakası yok.
Evet ama bir arbede çıktı. Kötü müydü?
Sen hayırdır ya? Sohbet mi etmeye çalışıyorsun benimle?
Ne alaka?
Bence de ne alaka? Yekten sorsana sen. Neyi merak ediyorsun?
Neyi merak edeceğim ya ben? Senin anlamadığın şeyler işte, iş güç. Onun derdindeyim. Ayrıca bu ilaçlar arı soktuğunda benim Zafer'e aldığım ilaçlar. Neden sende?
<laughs> Allah Allah, ben ne bileyim Derya. Getirip koymuşlar işte. Nesrin falan herhalde.
Güzel.
Ya bir dursana. Asıl ben sana bir şey soracağım.
Hı.
Siz niye şimdiye kadar Yahya ile görüşmediniz?
Bir dakika, bu ne demek şimdi?
Şu demek, adam kaç yıldır Avrupa Otogarı'nda değil miydi? Esenler'e gelene kadar niye görüşmediniz?
Bana niye soruyorsun? Yahya'ya sor, ben ne bileyim.
Karşımdasın ya Derya. Ondan sana soruyorum. Yani adam babana amca diyor. Yakınsınız sonuçta.
Değiliz demek ki. Ayrıca Timur, sen Yahya'nın her dediğine inanma. O işine geldiği gibi anlatır olayları. İnanma.
Timur ben. Korkmana gerek yok. Cennet. Sen Kudret ablan zannettin herhalde. Abicim, iyi misin sen? Bir şey mi oldu?
Yok hayır hayır bir şey olmadı.
Olmuş gibi ama sanki.